Tarih on bir Ekim iki bin yirmi dört Cuma. Arkadaşlar gördüğünüz üzere kovana giren eşek arılarını bizim bal arıları öldürmüş. Evet, görebiliyorsanız eğer şu an bu ölü bir durumda. Alamadık. Evet, aldık. Evet. Netlesin bakalım. Gördüğünüz üzere eşek arıları öyle küçük müçük değil yani. Bayağı bildiğiniz büyük büyük eşek arıları. Kovanımızın kış durumlarını kontrol ediyorduk. Ee, eşek arısını görünce kısa bir video çekelim dedik. Artık kaç dakika sürer bilmiyoruz. Kalanını gelin hep beraber bakalım. Kontrolünü yapalım. Yani bunu da kapatma esnasında kısa bir video almayı düşünmüştük ama öyle olmadı. Evet, görebiliyor musunuz arkadaşlar? Bak. Ee, kovanın alt kısmından içeriye girmeye çalışan eşek arıları var. Kovanın alt kısmını sıcak buldukları için eşek arıları maalesef kovanın altında boş buldukları yere saklanıyorlar. Sabah olunca da saldırıya geçiyorlar. Evet. Arkadaşlar, burası ballı, polenli bir çıta. Bal kemerimiz var. Buradan yavru çıkmış ve gelen balı buraya atıyorlar arkadaşlar. Şu an arıların katlarını indirdik. Ama bölgemizde bal gelmekte olduğu için arılar gelen balları bu gözlere atıyorlar. Arılarımız şu an sakin yapıdalar. Tarlacılarımız bol bol polen getiriyorlar. Gördüğünüz üzere. Kovan içerisinde arı yoğunluğumuz az gibi gelebilir size. Yalnız nüfusumuzun yarısının tarlada olduğunu düşünürsek, bal ve polen peşinde koşan arılar olduğunu düşünürsek, şu an buradakilerin hepsi sonuçta yavru arı değil ama kovanımızın büyük bir kısmı da dışarıda.
Gördüğünüz üzere arkadaşlar, kovanımızda polen burada bol miktarda var. Arılar bol bol polen bulabiliyorlar bu mevsimde. Bu çok güzel bir şey. Çünkü kışa hem arılar kendileri sağlıklı girecek. Gördüğünüz gibi e, duvardan bir sonraki ikinci çıta yarıya kadar sırlı bal, altı açık bal. Eşek arıları da onların altında. Maalesef bu sene bölgemizdeki arıcı arkadaşlara, bilen ustalara, herkese soruyoruz, danışıyoruz ama çoğu kişi bu dertten muzdarip durumda. Gördüğünüz üzere evet, arının birisi huysuzlandı. Şöyle bir hafiften duman edelim arılarımızı. Çünkü hak vereceksiniz ki zaten eşek arısı saldırısına muzdaripler. Bir de biz gelip de arıları ürkütünce arılar da doğal olaraktan bize de saldırıyorlar. Çünkü tehdit olaraktan görüyorlar. Şimdi arkadaşlar şöyle sırayla göstererekten ben size peteklerimi koyacağım. Burası maşallah kapalı yavru. Arımızın yavru atımı, yavru sahası gayet güzel. Şuradan gördüğünüz üzere full pakete yakın durumda. Ve ana arı arıların çıktığı yerde boş buldukça yumurta atımına devam etmiş arkadaşlar. Göründüğü üzere alt kısımlarda da e, boşluk değil, yumurta ve larva var. Evet, şöyle kapatalım. Hala tek elle çekim yapıyoruz. Sıradan diğerini de alalım. Şöyle netleme durumunu görebiliyorsanız arkadaşlar. Şu an telefonun ekranına güneş vurduğu için ben çok net göremiyorum ama Büyük ihtimalle tam olaraktan çekiyordur. Evet, şu an gözüküyor. Yani ana arının maşallahı var. Kapalı yavruların çıktığı yere hemen yumurtasını atmış, larvaya dönüşmüş. Kış için yoğun bir şekilde çalışıyorlar. Burası da arka yüzey. Evet, bu da gördüğünüz gibi kraliçemiz. İşaretli bir kraliçe. Gördüğünüz üzere kraliçe arılarımız hep meşgul. Yumurta atabilecek boş yer arıyorlar. Evet. Ama maalesef hepsini yumurtlamış arkadaşlar. Boş yer bulamıyor.